Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazdan kuruttuğum kuru domateslerle güzel bir domates salatası yapacağım. Şu şekilde kurutulmuş domateslerimiz var. Bu domateslerimizi sıcak suda 10-12 dakika arasında bekleteceğiz. Sonra doğrayacağız. Domateslerimizin üzerine çıkacak kadar sıcak su ilave ediyoruz. Bu şekilde domateslerimizi yumuşayana kadar bekletiyoruz. Sıcak suda beklettiğimiz domateslerimizi süzdürdük. Kağıt havlu yardımıyla da suyunu aldık. Şimdi doğrayacağız domateslerimizi. Biz burada 9 tane domates kullandık. Yarım yarım 18 domates ediyor. Buna dikkat edin. Siz sayısını arttırabilirsiniz. Biz bunu kahvaltı için yapıyoruz şu anda. 3 kişilik bir aileye de yetiyor bu. 4-5 daha maydanozumuz vardı. Onları da kıyıyoruz salatamıza. Domatesimizi, maydanozumuzu kıydık. Biraz da ceviz üzerine kıyacağız.
Cevizlerimizi de ilave ediyoruz. Yaklaşık 3 yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Sosunu hazırlıyoruz. Sosumuz için 1 çay kaşığı kekik ilave ediyorum zeytinyağımızın içine. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı tuz ilave ettim. Karıştıracağım sosumu. Sosumuzu karıştırıyoruz. Domates karışımımızı ilave ediyoruz sosumuzu. Harmanlıyoruz iyice. Domates salatamızı hazırladık. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun.